Global Biyomedikal işin uzmanını sunar.
İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Saç gölgelendirme işlemi hakkında merak edilenleri iş insanı Celal Akfil ile konuşuyoruz.
Saç gölgelendirme kişinin saçındaki seyrek olan kısımlara bitkisel içerikli kök boyalarımız vasıtasıyla yapmış olduğumuz bir kalıcı makyaj dolgu tekniğidir. Bu teknik saçı seyrek olan kişilerde var olan saçın yaklaşık yedi sekiz kat kadar daha yoğun gözükmesini sağlarken hiç saçı olmayan, daha önce saç ekimi yaptıramamış kişilerde de bir numara iki numara tıraşlanmış saç görüntüsü elde etmemizi sağlar.
Peki bu işlemin kalıcılığı ne kadardır?
Bu işlem başta kişinin sağlığı dikkate alınmak kaydıyla bitkisel içerikli kök boyalarla yapılmak zorundadır. Ee, bu kök boyaların da kullanım ömrü kişinin cildinin yağlılık ve terleme oranına göre ortalama beş senedir.
Peki saç ekimi yaptıranlar bu işlemi de yaptırabilir mi?
Bu işleme başvuran kişilerin büyük bir çoğunluğu daha önce saç ekimi yaptırdığı halde seyrekliği devam eden kişilerden oluşuyor. Yaratılış itibariyle ortalama yüz yirmi yüz otuz bine yakın saç köküyle yaratıldığımız için saç ekiminde bu sayılara ulaşmak pek mümkün olmuyor. Sonrasında da saç gölgelendirme işlemini tercih ediyorlar.
Peki Celal Bey, kadınlar da bu işlemi tercih ediyorlar mı?
Kadınlar hormonal yapıları gereği saç ekiminden yeterli sonucu alamadıkları için doğrudan saç gölgelendirmeyi tercih ediyorlar. Hatta kadın danışanlarda çok daha başarılı sonuçlar elde edilebiliyor.
Saç gölgelendirme işleminde anestezi uygulanmadığı için işlem sonrası kişiler günlük hayatlarına devam edebiliyor.
İşlem kişinin saçındaki seyrekliğe göre üç saatle altı saat arasında sürebiliyor. Ee, ve işlemden sonra kişinin kafasında herhangi bir şişme, yara olma, kabuk bağlama kesinlikle olmadığı gibi buradan çıkıp günlük hayatına kaldığı yerden devam edebilir.
Peki Celal Bey, bu işlemi yaptırmak isteyenlere bir tavsiyeniz var mı?
Kesinlikle işlem yaptıracakları yerdeki kişilerin yetki belgelerinden tutun da kullanılan malzemenin analiz raporuna kadar sorup sorgulamaları gerekiyor. Çünkü bu işlem geri dönüşü zor olan bir işlem. Dolayısıyla profesyonel ellerde yapılması mutlaka gerekmektedir.
Peki yurt dışından gelecek olan kişiler de bu işlemi yaptırabilir mi?
İzmir, e, yurt dışından tatil amaçlı da tercih edilen güzel şehirlerimizden bir tanesi ve yurt dışından gelip çok kısa bir süre içerisinde bu işlemi yapıp kendi ülkesine dönebilir kişiler.
İşin uzmanından şimdilik bu kadar. Programımız bilgilendirme amaçlıdır. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.
Global Biyomedikal işin uzmanını sundu.